Merhabalar, ben Dilara. Son sınıf sinema öğrencisiyim. Son 3 yıldır Burak Podak ve Ozan Cem Yılmaz Türk'le birlikte Çek-yat projesini koordine ediyorum. Ve bir yandan da Nesin Köylerinde çalışmaktayım. Çek-yat Yatılı Kısa Film Yarışması bir film yapım deneyimi. Türkiye'nin farklı yerlerinden sinema yapımcılarını, sanatçıları ve yazarları 48 saatte bir film çekmeleri için Nesin Köylerine davet ettik ve onlara meydan okuduk. 3 gün süren kolektif bir maratonun sonunda da hep beraber yaptığımız filmleri izledik. Farklı kültürlerle yan yana gelerek yeni işbirlikleri deneyimlemek ve en sonunda da filmleri hep beraber izlemek çok keyifliydi. Bu yılki sloganımız müşterek mekan içerisinde sinema, sinema içerisinde müşterek mekandı. Son 3 yıldır Çekyat'ın aslında en büyük hedefi insanları, farklı kültürlerden insanları yan yana getirerek film yapım deneyimini mümkün hale getirmekti. Ve bu yıl Kültür için Alan'dan aldığımız fon ve Nesin Köyleriyle buluşunca bu hayalimizin etki alanını çok fazla genişlettik. Benim için kültür içerisinde çok fazla renk ve hikaye barındıran büyük bir havuz gibi. İçerisinde yüzüp bir şeyler keşfettikçe de daha farklı üretimlere, daha yaratıcı karşılaşmalara zemin hazırlayabiliyoruz.